Arkadaşlar herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Xiaomi cep telefonlarında oyunun içerisinde kasma, donma, jiroskop takılma problemi yaşıyorsanız ve ağ gecikme tarzında problemler yaşıyorsanız doğru yerdesiniz. Sizlere çok güzel bir şekilde deneyip test etmiş olduğum Game Booster 4 uygulamasını şu an için tanıtıyorum. Şimdi arkadaşlar Game Booster 4 uygulamasını indirmeniz lazım. Aslında bir oyun hızlandırıcı aracı. Şimdi bunu yükledim ben. Sizler yüklemesini yapabilirsiniz. Aç dediğimizde bu şekilde çalışacaktır. Şimdi bu şekilde launcher gelirse buna iptal deyin. Bunu etkinleştirmenizin hiçbir faydası yok. Bunu buradan da kapatalım. Şimdi öncelikle uygulama içerisini şöyle bir gezecek olursak FPS monitörümüz var her şeyden önce. Şu an için aktif bir şekilde çalışıyor. Şu anda videoda olduğum için bende gözükmüyor. Ama bunu nasıl aktif edip nasıl kapatacağınızı da arkadaşlar sizlere göstereceğim. Burada cihazın modeli yazıyor, çekirdeği yazıyor. İşte çözünürlükleri yazıyor. OpenGL versiyonu burada yer alıyor. RAM seçenekleri, depolama seçenekleri ve batarya seçenekleri de burada bizi karşılıyor. Uygulamanın Pro versiyonu da var. Eğer paranız varsa alabilirsiniz ama ücretsiz bir şekilde kurulumu yaparken size soruyor. Ücretsiz kullan diye bir buton aktif ediyor. Oraya tıkladığınızda ücretsiz bir şekilde de kullanmanıza olanak sağlıyor. Aslında otomatik hızlandırma seçenekleri de var. Şu şekilde açtığınız zaman hemen bakın burada otomatik hızlandırmanın karşısındaki butona bir defa tıklıyorsunuz. Aşağıda bu şekilde hemen bir yer açılıyor. İzin ver diyorsunuz. Buradan belirli başlı kısımlara izin vereceksiniz. Hemen oyun hızlandırıcıyı bakın burada hemen bulduk. Tıklayıp kullanım erişim izni vermemiz lazım. Aktif ediyoruz. Sonrasında en aşağıdaki tikimizi şuradan hemen şöyle bir işaretliyoruz. Onay işaretimize tıkladık. Sayım bitti. Tamam diyoruz. Bir tane daha izin vermemiz gerekiyor. İzin ver diyoruz. Şunu anladım diyelim. Buradan oyun hızlandırıcı yine aynı şekilde bakın burada buluyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Diğer uygulamaların üzerinde göster seçeneğini de aktif ettiğiniz andan itibaren rahat bir şekilde çalışacaktır. Hızlandır dediğiniz andan itibaren arka planda ne kadar uygulama varsa hepsini kilitliyor. Oyunun içerisine girdiğiniz zaman tamamen oyuna odaklanıyor. Yani arka planda herhangi bir şekilde bir işlem yaptırmıyor. Uygulamanın burada bazı ek seçenekleri de var. Eğer bir ping problemi yaşıyorsanız oyunlarınızın içerisinde Yani buradan optimize edebiliyorsunuz. Yani buradan indirmeniz için arkadaşlar sizden izin isteyecek zaten. Hani buradan da ping problemi yaşayanlarınız varsa optimize et seçeneğinden de yapıp bu uygulamanın ek bağlantısını kullanabilirsiniz. Oyun için VPN seçeneğini kullanmayın. Çünkü oyunun içerisinde ban yersiniz arkadaşlar. Sadece oyunlarınızı hızlandırmak için kullanabilirsiniz. Toplamda %58'lik bir kısmı yani RAM olarak kullanıyormuşuz burada. Ve hızlandır simgesi zaten hani üst kısmında yer alan cihazın 32 derecede çalıştığını gösteriyor. Sol en üst köşedeki yatay çizgilerimize bastığımızda burada işte geri bildirim, paylaşma, ayarlar seçenekleri var. Buradan işte uygulamayı direkt bir şekilde kişileştirebiliyorsunuz ama belirli bir alanları. Çünkü ücretsiz bir şekilde kullandığımız için. En önemli ayrıntılarından bir tanesi de Türkçe dil desteği olması. Sağ en alt köşedeki artı ikonundan oyunlarınızı ekleyip çıkartabilirsiniz. Yani hangi oyunları oynuyorsanız buradan eklemeniz yeterli olacaktır. Daha sonrasında bu uygulamanın içerisinden oyuna girmeniz lazım. Oyuna girdiğiniz andan itibaren zaten gayet performanslı çalıştığını göreceksiniz. Şimdi şöyle bir çıktık uygulamamızdan. Oyun hızlandırıcı uygulamasının üzerine basılı tuttuğunuzda buradan FPS var. Buna tıkladığınız andan itibaren kapatıldı dedi bakın şu anda. FPS'e yeniden tıkladığımda görmüş olduğunuz gibi aktif edildi. İnşallah video kaydını alıyordur. Aynen. Şu an için sağ en üst köşede 59-60 arasında bir FPS oranımız mevcut. Gayet güzel bir şekilde alıyor. Ekran kaydedici aldığımız halde üst taraftan gayet güzel bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Sonra üzerine gelip basılı tuttuğunuzda uygulamanın hızlandır seçeneğini de yeniden buradan aktif edebiliyorsunuz. Bu şekilde hızlandırıp uygulama içerisinde oyunlarınıza girdiğiniz andan itibaren performanslı bir şekilde oynuyorsunuz. Testini yaptım. Herhangi bir şekilde sıkıntı yok arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Uygulamamızın adı Game Booster 4 diye geçiyor. Yani Türkiye'nin de severek kullanmış olduğu, yurt dışından da bayağı bir indirimleri var. Herkese tavsiye ediyorum dostlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sorusu olan varsa yorumlar kısmına yazsın arkadaşlar. Bu tarz serimiz gelsin diyenler yorumlar kısmına yazabilirler dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.